Selefimiz böyle bir tavsiyede bulunuyorlar. Bir ihtiyacınız var mı? Cenab-ı Hak Hazretlerinden bir isteğiniz var mı? Bir talebiniz var mı? Bir duanız var mı? Onu kardeşleriniz için isteyin. Çünkü siz bir mümin kardeşinize bir duada bulunduğunuz zaman, bir istekte bulunduğunuz zaman, Ya Rabbi kardeşime şunu ver. Veya bir başka kardeşimizin ticari hayatında bir sıkıntı var. Ya Rabbi falan kardeşimin işlerini yoluna koy. Kazancına bereket ihsan eyle. Halalından ona bol kazanç nasip eyle ya Rabbi. Siz mümin kardeşleriniz için böyle dua ettiniz mi diyor aleyhissalatu vesselam. Yanınızdaki melekler amin ve leke mislu zalik. Ya Rabbi bu müminin duasını kabul eyle derler. Arkasından da melek der ki ve leke mislu zalik, senin için de aynısı olsun. Dua ederken ben acizane kardeşlerime diyorum ki hayatımız boyu hiçbir meselede ama bilhassa dua ederken cimri davranmayalım. Kendimiz için istediklerimizin fazlasını kardeşlerimiz için isteyelim. Cenab-ı Hak Hazretleri bize de lütfedecek, bize de ihsan edecek inşallah.